En iyi Nata kışkırtmalarımdan birisi. 2024'ün en çılgın maçı. Aksiyona, çıldırmaya, delirmeye hazır mısınız? 3 kill'le oyuna başlayan bir Natalie ve onu deli gibi kışkırtmak isteyen bir canavar. Karabela 38. Müziği başlat.
I do the work, yeah, I do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse. I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think about how much I just pay it. Yeah, it's a dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything. But there's balance, cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the callus.
I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit.
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar ve bomba gibiyim, 10 kat bomba gibiyim. Neden? Çünkü karşıda Natalie var. <laughs> Neler yapacağımızı anladınız değil mi? Arkadaşlar Natalie kışkırtmalar başlasın, yargı dağıtmalar başlasın. Hadi bakayım, enerjileri basın, let's go. Bir de supportuz lan, daha ne isteyeyim ama Natalie ormancı. Adam hızlı kasacak. O yüzden işimiz zor olabilir. Olsun, severiz, daha güzel. Buradan mı başlıyor? Yok, redden başlıyor. O zaman bir tur mid'e deneyelim, dur. Ya Tigreal beni gösterdi mi? Bak Tigreal. Yapma öyle şeyler kardeşim. Ayıp. Bak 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 arkadaşlar, hele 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 bir bak. Beni tanıyor olabilir mi? Gül beni fokuslamasın lan. Bak ya. <laughs> Ben seninle uğraşamam, ben gidiyorum. İlk kan alacağım. Gel gel Tigreal'i bırakın, gel gel gel. Daha güzel hedefim var, gel. Aha evet. Selamünaleyküm tıs. <laughs> İlk kan işte bu. Her şekilde ilk kanı alır. İşte bu. Aha. Bekle bekle bekle. Nata'yı bulduk. Ama Change de orada. Arkadaşlar durun. Gel lan. Diyeceğim de beni keser oğlum adam 4 level oha. Sakın. Bak sakın ölmeyeyim sakın. Sakın ölmeyeyim. Çık lan. Of. <laughs> Ölüyordum ha. Vallahi ölüyordum. O Natalie gelebilir, dur. Çok heyecanlı. Bekle. Lan oğlum. Ya lan bir saniyeliğine ileri tarafa baktım ya. Ondan mı kesti? Oo bak bu kötü oldu arkadaşlar. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Onu kesebilir miyiz? Al lan. Tamam kestik kestik kestik. Ben de o iş, sakin ol. Safını da aldım. Gel buraya gel. Al. Al sana. <laughs> Adamın ağzının üstüne yakın mesafeden <laughs> ağzını patlattım adamın. Hadi. O adam seni keser. Leslie. Leslie dur. O adam seni yer. Tigreal niye beni kovalıyorsun? Bir git ya. <laughs> Ölme ölme ölme. Bir dakika. Hadi oğlum. Nice be, işte bu. Nereye gidiyorsun lan? Ha, izin aldın mı lan benden? Nereye gidiyorsun? Bekle bekle bekle. Daha bitmedi arkadaşlar, dur. Madem gazı aldık. Hadi oğlum sniper. Kafasına be, gel buraya, safında yok. Öldün. Öldün kardeşim. Evet, çırpınışlar. Evet sayın seyirciler. Ah. Ah. Hadi bay bay. <laughs> İşte bu. Daha bitti sanıyorsunuz herhalde arkadaşlar. Bak altta adamı düşürdüm. Mid'dekini düşürdüm. Şimdi buraya geldim. Hop. Onun da kafasına. Bu Selena daha ne yapsın lan? 30 saniyede 3 koridor birden düşürülür mü? Evet düşürülür. İşte bu. Arkadaşlar tam şu sırada beğeni atmayı unutanlar varmış diye duydum. Sanırım öyle bir şey varmış arkadaşlar. Unutanlar beğeni atarsa sevinirim. Teşekkür ederim de Blaze'li bana flame atma hakkı nereden geliyor kardeşim bak. Bu nankörlüktür arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Harbi diyorum nankörlüktür. Lan ben o adamı dakika kaçta kestim lan. Ayıp. Gerçekten ayıp. İntikamını da aldım az önce. Nata'yı kestim. Vallahi ne diyeyim ki işte görüyorsunuz. İyilik de yaramıyor. Ama Natalie üste gitmiş. Natalie bizden uzaklaşmış da o Natalie'yi kışkırtmak diğer maçlar gibi olmayacak. Ben onu size söyleyeyim. Zaten maçın başında söyledim. Adam ormancı olduğu için sıkıntı. Sen onu kesersin. Sen onu kes be. Bir kill daha alacağız. Gel gel gel. Selamünaleyküm tıs. Gel bunu da kes. Bunu da kes kardeşim. Vur bir tane. Hadi. Aslanım benim, işte bu. Bak bir kill alırken ötekini düşünüyoruz. Bir adım iki adım önde olacaksınız. Olay bu. Ama Natalie de orada boş durmuyor. Güzel güzel. Daha güzel. Arkadaşlar zorlu olsun ya. Buradan ekmek çıkar mı acaba? Ama Bruno yukarıya gitmiş, çıkmaz gibi. Nata yukarı oynuyor. Nata var ya şu an baya iyi taktik yapıyor. Diğer tarafa oynuyor. Ben buraya baskı kurduğum için. Sıkıntı. Adam işini biliyor arkadaşlar. O adamı düşürmemiz, kışkırtmamız lazım. Bir de oyuna adam 3 kill'le başlayınca. Bekle, bekle. Bak bunu gitti sanacak. Bekle, bekle. Ama gözükmeseydim be. Gel buraya, gel gel gel. <laughs> Güzel. Oğlum Lilia gözükmeseydi var ya ödünü patlatacaktım. Düşünsene Amon kaçıyor. Adam bir giriyor çalıya, ben çıkıyorum çalıdan. Üf. Neyse ya ben de aç gözlü müyüm oğlum, yetinemiyorum. <laughs> Adamı ne güzel kesiyorum. Daha diyorum ki şöyle kesseydim. Yok ya, Allah Allah ya. Beyefendimiz Natalie'yi böyle kesmek istiyormuş arkadaşlar. Beyefendimiz öyle istiyor lütfen. Natalie buraya gel. Hadi hadi hadi. Natalie. Bir başlayacağım bu Natalie'yi öyle ard arda ard arda bir keseceğim var ya. O anı bekliyorum şu an. Oraya gelecek. Oraya gelecek. Çık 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 çık.
Yeah, let's go.
Geliyor vallahi geliyor, dur.
Yeah.
Hadi.
I said, what's up, what's up?
Yes be. Yes be.
Step up, step up. I'm the best as they come.
Oğlum.
Call me blessed, I'm the one.
Çok iyiydi. <laughs>
Spitting raps like the sun.
<laughs> Özür dilerim çok ses çıkarttıysam arkadaşlar, heyecanlandım. <laughs> Oğlum çok iyiydi adam var ya. Adam ne sinir olmuştur be. Uy. Yazacağım, yazmazsam duramam arkadaşlar. Efsaneydi. Vallahi şu an var ya. Gelme gelme. Gülücük atıyor. Hoşuna mı gitti Natalie? Daha yeni başlıyoruz. Çekil Dairot ama bak. Of ya. Bak oraya gelmiş oğlum lan. Dairot adamı kurtardın. Farkında olmadan Natalie'yi kurtardın. Tebrikler. Şu tarafa geçmiş olabilirim arkadaşlar. Aa üstte lan. Kestin mi onu? Hadi oğlum. Bekle bekle bekle. Hadi. <laughs> Nice. <laughs> Kışkırtma başladı. Kışkırtma çoktan başladı sayın seyirciler. Şuraya bir girsem şöyle. Yalnız sakın ölmeyeyim. Sakın sakın sakın. <laughs> Oh. Oh. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir gerilim? Bu nasıl bir aksiyon? Peki arkadaşlar, bir canımla kaşınıp Blue'ya geldiğinde onu kesmedim mi? Allah'ım ne olur. Hadi gel buraya. Tamam bak sesini de bastı, bekle. Ama sen ne yapıyorsun oğlum? Lan bir de saf basıyor ya. Öldüm mü? Ulan bir de good game atıyor. Sakin, derin nefes alıyoruz. Ağlamıyoruz. Sus lan. Ağlama lan, sus. Tamam arkadaşlar, hemen kendimi tokatladım. Kendime geldim. Sakin. Ama harbiden yani ne diyeyim ki? Bir de saf basıyor. Sanki ben onu keseceğim. Bir canım var zaten. <laughs> Safı basmasaydı kaymam yenilenecekti. Kaçabilecektim. Onu bilerek basmadı yani. Korkup bastı bir anda çalıdan çıkınca. Ama bilmeden benim kaymamı resetlememe engel olmuş oldu. Öyle diyeyim. Neyse sıkıntı yok. Ben kaşındım. <laughs> Öyle bir canınla gidersen, öyle artistlik yaparsan yok ya. <laughs> Öyle kalırsın işte. Şuraya bir görüşümüzü atalım. Ama bak Lord'a giriyorlar bizim takım. Alo. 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 Argus, Lilia, Leslie. Takım sesim geliyor mu? Alo. Arkadaşlar. Giremem ki. Bruno beni yok eder ya. Oh, vallahi var ya. Free'den Lord verdik yemin ediyorum. Hiç kimsenin umurunda değil. Aha. Yalnız kaç kaç kaç. Özür dilerim. Abi, abi özür dilerim. Abi. Abi yapma abi. Hadi. Gel lan buraya ne abi lan. Kesemeyeceğiz, tamam dur sakin. Gaza gelmeyelim, bekleyin. Bekle, sabret sabret. Şşş. Evet sayın seyirciler. Hadi oğlum. Kafasına. <laughs> Kudur. <laughs> İşte bu. İşte bu. Kaç kaç kaç. Oğlum çok güzel maç lan bu maç. İnanılmaz zevk alıyorum şu an. Anlatamam.
Ha, o öldü. Bekle bekle. Selamünaleyküm tıs. Okey, safını aldık da. Ben öleceğim oğlum, dur. Bak sakın. Lan bana niye geliyorsun? <laughs> Ya. <laughs> Beni artık sal. Bir de good game atıyorlar. Sinirlenmeye başlıyorum. Bu maç sanırım hem Nata kışkırtma hem de ağızlarının payını verme maçı olacak arkadaşlar. Ben onu bir söyleyeyim öncelikle. Ve zorlu bir maç olacak. Belli yani. Ama bize sökmez. Oradan çıkman lazım dostum tostum. Uyarıyorum ama o öldü. Eyvah eyvah eyvah. Evet, Sur da geliyor <laughs> sayın seyirciler. <laughs> Tuttum bunu. Al kili al kili vur. Ama Leslie oho. Kestim lan. Tamam güzel. <laughs> Sonradan kesti. Amacımıza ulaşmış olduk. Bak Nata'yı gösterdim. Evet. Nereye geliyorsun lan? He? İzin verdim mi lan? Ben orada niye kayamadım? Elay mı girdi? Allah Allah. Onu da keser miyim? Yok. Natalie benden izin almadan çalılara giriyor. Yok ya. Selena abi çalıya girebilir miyim diyeceksin. Arkadaşlar en son Bruno alt taraftaydı ama.
Yeah, let's go. Yeah.
Taraflarım gitti.
I said, what's up, what's up? Y'all gonna step up, step up.
Üf!
I'm the best as they come.
Üf! Aman Allah'ım.
Call me blessed, I'm the one. Spitting facts like the sun.
Bu Selena neler yapıyor böyle?
Right up.
Karabela38.com. Üf! Çok iyiydi lan. Allah var ya. Çok pis gaza geldim hadi. Hadi be, bir de Nat oradan çıksaydı onu oradan şöyle tutup kesseydim. Harika oynatsaydım. Of of of. Ya bakalım. Arkadaşlar tepkilerim için kusura bakmayın. Heyecanlandım ben de. Aa, alta gitti lan. Ölme. Ölme dostum. Kurtarıcın geliyor. Sakin ol. Hop. Selamun aleyküm. <laughs> Tigren ne yapıyorsun kanka? Bak arkada Leslie bir can kaçıyor. Adam onu bırakıp beni kovalıyor. Tamam kardeşim tanıyorsun. En çok sen fokus atıyorsun. Tamam. Gerçekten sinir oluyorum. Böyle yapanlara harbi sinir oluyorum arkadaşlar ya. Oraya yukarıdan oynayalım dur. Bekle bekle bekle. Yolladım sniper'ı. Tamam o öldü. Güzel güzel. Gol ortaya. Direkt Lord alabiliriz takım. Efsane maç dönüyor şu an. Lan oğlum çekil be. Aman ha. <laughs> Hala atışına gerek yokmuş ama tırstım. <laughs> Yalnız satış, satış. Vallahi diyorum satış. Yapma kuzum. Takım. Takım bak yapmayın. Yeni lord aldık. Eyvah. Oho. Vallahi arkadaşlar. Eyvah. Eyvah. Satışlar başladı. Eyvah diyorum. Bir de lord aldıydık. Lord boşa gitti ya. Oğlum ne suru lan? Nata buradaymış. Fazla uzaklaşmış olamaz. Bekle. Çok uzağa attım ya, dur. Ya. <laughs> Bunu kesmem lazım. Dur, rezil oldum. Dur. Hadi. Üf. Oğlum ne vurduk lan? Çok iyi, çok iyi, güzel. Tamam, rezilliğimizi telafi etmişizdir umarım. <laughs> Onun arkasında biri olabilir. Böyle yaptığına göre. Dikkat edin. Bak bak bak. Nasıl? Kafasına yiyordu az daha. Her zaman bir adım ötesini düşüneceksiniz. Yalnız. Ya. Lan. <laughs> Allah'ım. <laughs> Of. Allah'ım ya Rabbim. Nata. Nata dur. Ya. <laughs> Kapat. Kapat. Arkadaşlar geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar son bir dakikadır yaşananlar inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Önce benim o ilk baştaki alev atışım. Ondan ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? Lafı koyarım. Üf, lafı koydu. Üf. İşte bu arkadaşlar, öyle lafı koyarım işte. Sen oyun boyu sadece beni kovala. Ondan sonra benim alev atışıma laf at. Tamam, alev atışım evet, rezilim zaten, kabul. <laughs> Ama ben dalga geçebilirim. İzleyiciler de dalga geçebilir. Sen geçemezsin. Bakın geri ben midi tutuyorum. Maçı kaybetmemeliyiz arkadaşlar. Lan sur vermeyin oğlum artık lan. Sakın ölme, sakın sakın sakın. Lan ben ölüyorum, dur. Sakın ölmeyin. Hayır. Oh. Bu maçı kaybetmemeliyiz. Bak bizle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Alev atışımızla sadece ben ve siz dalga geçebilirsiniz. Bu adam dalga geçemez. Öyle bir şey yok. Maçı vermeyeceğiz. Şimdi işler iyice bir riskli hale geldi. Benim bir şekilde sızmam gerek. Natalie şu an beni yok eder bu arada derken. Tamam. Natalie'ye dikkat etmeliyiz ya. Vallahi arkadaşlar. Bu nasıl bir kışkırtma videosu kardeşim? <laughs> En iyi Nata kışkırtmalarından biri ama çok da hard bir maç yani.
Change'i tutsam daha güzel olurdu. Tabii bizimki öldü ya. Lan oğlum şaka mısın? Adamdaki bala bak ya. Oha. Adam son anda önüne geçti lan. Yes be. 3 kişinin arasından tuttum gel. Yes be. Oğlum lan. Adam var ya. 3 kişinin arasından nasıl yakaladım arkadaşlar? Öldüm mü lan? Öldüm mü? Ölmem bence, ben kaçarım. <laughs> Evet, mükemmel. Mükemmel bir kaçış. Sakın ölme. Leslie sakın. Bu maç burada bitemez. Sakın. Arkadaşlar bu nasıl bir maçmış böyle? İnşallah bitmez de daha güzel aksiyonlar yaşarız. Bitme. Sakın. Tamam güzel. Ölme sakın oğlum. Aslanım benim. Mental destek. Bitmeyecek arkadaşlar. Amon doğuyor. Tamam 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 güzel. Arkadaşlar bu maç neymiş be? Böyle maçlara var ya bayılıyorum ya. Da Amon, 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 alo. Eyvah eyvah. Okey tamam. Derken Tigreal güzel hareket çekti. Tamam Tigreal de kestiniz oğlum. Helal. Helal takım. Helal aslanlarım güzel. Bu maç sanırım sezonun en iyi maçı olacak gibi duruyor. Hadi bakalım. Hem hard hem nata var hem çılgınca gerilimler, aksiyonlar. Uy. Let's go takım yapabiliriz. Şimdi Natalie doğmak üzere. Sen oraya Argus, sen oraya dalsaydın keşke ya. Neyse okey. Şurada pussan. Buraya güzel yer bence. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan şaka mısın ya? Kes onu. Okey. Tövbe estağfurullah. <laughs> Oğlum bak amaç ne? Arkadaşlar soruyorum size. Az önce yaşadığım şey normal bir şey miydi? Lütfen yorumlara yazın. <laughs> Bruno oyuncuları her zaman diyorum ya, Bruno oyuncuları garip oynuyor diye. Bu örneği işte, buyurun. Bruno oyuncular arkadaşlar, bunu daha önce de yapmıştım bu tespiti. O videoyu izlemediyseniz tekrar söyleyeyim. Dyrroth, Bedenk, işte o tarz oynayan oyuncuların oyun tarzına acayip benziyor Bruno oyuncuların tarzı. O yüzden garipsemiyorum açıkçası. Ama az önceki olay harbi garipti. Acaba amacı neydi? Lord var. Oradan etraftan dolaşacak. Oradan çıkacak. Lord'u çalacak. Bilmiyorum. <laughs> Garip. Neyse güzel ağladım. 30 saniyedir çaktırmadan nasıl ağlıyorum ama. <laughs> Çaktırmadan ağlayış teknik. Bunu alalım. Daha da tryhard hadi. Yapabiliriz. Görüşümüzü aldılar ama. Bekle şuraya bir tane şöyle atacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü en son ben orada kendimi ona gösterdiğim için adam buraya girecek. İzle. Hadi. Yes be! Akıl oyunları lan. Lan akıl oyunları oğlum. Ben profesyonel nata kışkırtıcıyım lan. 8 senedir bu işi yapıyorum. Hayırdır oğlum. Beni delirtme Natalie.
Allah mid kulesi açsak güzel olur da şöyle takıma bir destek versem. Bak onu tuttum. Ama onu kesemeyiz ve satıyoruz. Bir tık bir tık satıyoruz şu an. Şu mid kulesini açalım çıkalım. Ha, süper güzel. 3 inhibitör kulesini açtık. Bizim bir tanesi açılık. Soldakinin de ahı gitmiş vahı kalmış, öyle miydi lan o laf? Vahı gitmiş, ahı gitmiş, vahı öyleydi değil mi? Dur bakalım. Şuraya da bir görüş. Okey. Ama onu alırlar, gördüler. Rakibe göstererek atarsanız bakınız arkadaşlar böyle böyle alırlar işte. Ama onu açma, onu açma kardeşim. Alta gitti. Şurada olabilir misin? Bak orada dikkat dikkat dikkat. Tamam güzel.
Yeah, let's go.
Bir dakika.
Yeah.
Bir dakika.
I said, what's up, what's up?
Yoksa.
Y'all gonna step up, step up.
Yes be!
I'm the best as they come.
Oğlum be!
Call me best, I'm the one.
<laughs> Kudur.
Yeah, it's like the sun, fire blast down.
Bu nasıl bir Selena Nata kışkırtış, konuşamadım. Yes! Çok iyiydi. Aşırı iyiydi be. Wow arkadaşlar bu var ya. En iyi Nata kışkırtmam olabilir. Abartısız söylüyorum. <laughs> Cidden böyle bir şey yok. Go Lord. Go Lord takım. Burası bende. Zaten gazı aldım. Siz gidin Lord'u alın. Wow. Gerçekten wow. Peki siz Lord alırken ben Bruno'yu kesmedim mi? Çok güzel oğlum. Ölmeyecek mi lan? Ah be. Bu ne yapıyor? Oğlum bu Tigreal ne yapıyor arkadaşlar? Ben çözemiyorum. Gerçekten <laughs> anlayamıyorum. Bir dakika şimdi. Ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun çakal? Üf, Bruno'yu tuttum. Ama gören yok. Şu an rakip var ya, elleri titriyor elleri. Bu Sniper Selena karşısında adamlar var ya şu an kafayı yediler. Şimdi bir dakika, o Natalia gelecek. Leslie'ye dalacak, tamam mı? Bekle. Selamun aleyküm. <laughs> Adamın aklını okuyoruz ya. Adamın aklını okuyoruz. Elimle koymuş gibi. İşte bu ya. Tigreal ne yapıyorsun kanka? Tigreal. Bak adamı ölüyor. ADC'si ölüyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Amon'a gitmek yerine yön değiştirip bana daldı. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Tamam safını aldık onun. Şey değil mi? Oyunu bitirelim. Oyunu bitirelim. Boş ver onu görmediniz. <laughs> Oyunu bitir. Vur. Vur. İlk kez win alıyorum. Evet ilk kez win alıyorum. Hadi. Hadi bakayım. Ne oldu lan? Artistler. Change Tigreal. Ha? Ne oldu lan? Evinize. Natalia'yı da güzel kışkırttık. Bunların da ağzının payını verdik. Üf. Arkadaşlar çok konuştum farkındayım. Ama böyle maçlarda kendimi tutamam. Üzgünüm. Cidden inanılmaz bir maçtı. Bu sezonun en iyi maçı seçiyorum. Olaylar yani müthişti. Nata'ya da yazalım mı? <laughs> Tabii ki de. <laughs> Özür dileyelim dur. <laughs> Özür dilerim. Evet. Ezdim. Vay be arkadaşlar. Hem o eğlenceli olaylar, hem o gerilim, aksiyon, stunlar. Allah'ım Allah'ım böyle bir şey yok. Cidden bu maç çok da çekişmeli bir maçtı. En iyi, bu sezon en iyi maçı seçiyorum. Yorumlara yazın. Haklı mıyım, haksız mıyım? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings. She gon' get low, drop it down from the ceiling. I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm